Merhaba, bu videoda sizlere Blender'da mouse kullanımından bahsedeceğim. Ben tasarım yaparken bu mouse'u kullanıyorum. Standart bir mouse. Mouse'ların normalde üzerinde üç tane tuş bulunuyor. Herkese iki gibi gelebilir ama bu orta tuşun üzerinde de tıklanabiliyor. Bu orta tuşun üzerine tıklanması bizim Blender'da işimize yarıyor. Şimdi ortada e, diyelim ki bir küpümüz var. Ben sahnede hareket etmek istiyorum. Mesela bunun etrafında bu şekilde dönmek istiyorum. Sol alttan da görebileceğiniz üzere şu anda ortadaki tuşa basılı tutuyorum. Ortadaki tuşa basılı tutulduğu takdirde bu şekilde etrafında dönme yapabilirsiniz. Eğer sağ tıklarsanız obje ile ilgili yapabileceğiniz ayarlar gelir. Sol tarafa tıklayarak da seçimlerinizi yapabilirsiniz bu şekilde. Farklı seçim araçları da var. Ama genel olarak bu kullanılıyor. Yine orta tekerleği geriye doğru götürerek sahneden uzaklaşabilir, İleri doğru götürerek de yaklaşabilirsiniz. Ardından sahnede bu şekilde bir sürüklenme olayı var. Bunu yapabilmek için de Shift'e bastıktan sonra orta tekerleğe basılı tutmanız gerekiyor ve bu şekilde hareket edebilirsiniz. Kontrol tuşuna basıp scroll'u ileri geri yapıp mouse'unuzu kaydırdığınızda da bu şekilde yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Şu yaptığımdan bir farkı yok aslında. Sadece bunu da göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılanları yorum bölümünden yazabilirsiniz.